Evet, şu anda Kızılay Sakarya Caddesi'ndeyim. Evet. Kızılay'dayım şu anda. Evet. Sakarya Caddesi'ndeyim. Kızılay'da, evet. Herkese merhabalar diyorum. Evet. Sevgiler, saygılar başkentten. Evet. Şu anda geziyoruz. Kızılay, evet Kızılay. Ankara'mızın gözde yerlerinden Kızılay'dayız. Evet.
Alo, alo. Alo. Alo, dur bir dakika, dur bir dakika, dur geberme.
Evet. Sakarya Caddesi'nde geziyoruz şu anda. Sağlık, sıhhat diliyorum herkese. Evet, çok kalabalık. Bir yandan sıcak. Şöyle sizleri Kızılay AVM'ye geldik. Evet. Kızılay AVM'deyiz. Evet, şöyle Ankara'yı görmeyen güzel gönül dostlarıma Ankara'yı şöyle bir gezdirim dedim. Bir işim vardı bugün, geldim. Evet, şu anda indik. Evet, Kızılay caddelerindeyiz. Evet. En işlek yer, Ankara'nın en işlek yerlerinden birisi Kızılay tabii ki. Ve harika da bir yer. Evet. Bir yandan sıcak.
Evet.
Işıklarda bekliyoruz şu anda.
Buyurun müdürüm. Evet.
Evet, evet, bir dakika. Ay. Ay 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 ay. Evet. Kızılay AVM. Evet, Kızılay AVM'deyiz. Evet, evet. AVM'ye doğru gidiyoruz. Çok kalabalık, çok kalabalık. Ve sıcak bir yandan. Evet. Kızılay AVM. Evet. Şu anda Kızılay'dayız. Evet.
Kızılay'dan yakın mı Kızılay?
Kızılay. Evet, çekimimiz devam ediyor. Güzel gönül dostları. Evet. Kahve dünyası.
Sana diyorum ki baban sana ait.
Evet, Kızılay AVM'deyiz şu anda. Geldik, önündeyiz. Bugün bir değişik çekim olsun istedim. Evet. Evet. Evet, şu anda AVM'ye giriş yapıyoruz.
O işin başında sen varsın.
Evet, AVM'ye giriş yapıyoruz. Bakalım çekim yapmak inşallah yasak değildir. Evet, girdik AVM'ye.
Çanta X'li efendim.
Evet. Evet, girdik. Mango, Dekman, ayakkabı mağazası. Evet, bayağı büyük bir AVM. Evet. Evet, şu anda AVM'deyiz. Evet, burası Kızılay AVM. Dekman'a girelim bir. Bakalım bir ayakkabılar gelmiş mi? Evet, harika ayakkabılar var.
Kolay gelsin. Kolay. Ayakkabı mağazasından çıkıyoruz Denkman'dan. Yemek yeme yerine gideceğim ama. Tabii gençken çok geliyordum. Ama şimdi tabii ki de çok gelemiyorum fazla. Evet, yukarıya doğru çıkalım. Evet, şu anda asansör. Evet. Asansör değil tabii ki de. Yürüyen merdivenlerdeyim şu anda. Evet. Bugün Ankara'nın bağlarından görüntüler. Evet. Loft mavi. Hala yemek yeme yerini bulamadım. Evet. Buraya da şuradan çıkalım. Evet. Evet, burada çekimimizi kapatalım. Güzel gönül dostları. Kendimi bakalım gösterebilecek mi? Hoş bulduk. Buradan kendimi göstermem için nereye basacağım acaba?
Kendinizi göstermeniz için.
Kapatacağım da.
Vallahi sizin bu değişikmiş.
Değişik değil mi?
Evet.
Evet, o zaman kendim...
Burası ne? Video mu WhatsApp?
Video. Video. <laughs>
Anladım. Görebilemedim yani.
Kapatacağım da bir dedim bir kendimi göstereyim de elveda diyeyim.
Ha, kapatacaksınız. Bir bakalım.
Aslında başlamadan açacaktım da dedim ben çekim yaptığım için kendimi göstermeyeyim.
Anladım. Ben sizi göstereyim. <laughs> Olur.
Ha, o olur mu? Tamam.
Olur.
Merhaba diyelim mi?
<laughs> Diyelim.
Sağ olun. <laughs> Teşekkür ederim. Kabul edersin.
Ben tutayım sizi şöyle.
Evet. Hangi mağaza?
Burası Polo.
Polo. Evet. Polo'dan hepinize bu şeker hanımefendiden selamlarımı, saygılarımı yolluyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Esen kalın. Teşekkür ederim.
Tamamdır.
Evet.